Man, you're a true friend. What is this shit you're drinking?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Give me that blunt, man.
Bugün sizlerle G T A San oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bundan önceki videomda birinci bölümü çekmiştik ve birinci görevi yapmıştık. Ve indirme linkini vermiştim. Arkadaşlar açıklama kısmında verdim. C D, o, ilk önce o C D O B B'yi indireceksiniz açıklama verdiğimde. Ondan sonra A P K'yi indirip kuracaksınız. O O B B'de zaten yaptığınız işlemler şunlar. O B B'yi Android O B B'ye atacaksınız. Sonra A P K'yi kurup oynayacaksınız gençler. Bu kadar basit bir işlem. Şimdi ikinci görevi yapacağız. Ryder bizi nereye götürecek? Şurada bir fotoğraf makinesi var, onu alalım. Girme, içeri girme yanlış olur. Şimdi ben, e, buraların netliğini görüyorsunuz. Bilgisayarda bile böyle netlik yok. Görüyorsunuz bakın. Bilgisayarda bile böyle netlik olmuyor bazen. Şimdi görevimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle çık çabuk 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 çabuk. Hemen şöyle gel şuraya. Evet, Ryder. Hemen geçelim, sizi yormayayım.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Arabaya bin diyor. Berberciye gidip şeklimizi düzelteceğiz.
Hey, O'Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Şimdi arkadaşlar berberciye gidiyoruz. Şöyle çık arabadan, berberciye girip bir şeklimizi düzelteceğiz.
Too high for this shit, move!
Come on, C J, take a seat. I can do all the modern styles, too.
Ona bıyıklı mıyıklı diyor. Afro. Şöyle şunu yap bakalım. Evet. Aa, yanlış yaptık ya. Şeyi tıklamayı unuttuk.
Say hi to your brother for me.
Neyse.
Here's the chair, C J.
Şöyle yanlış yaptık.
What you want done to your melon?
Alacaktık onu. Neyse şu yüzlüğü al. Almışken yüzlüğü alalım. Al bakalım.
Look at you all grown up and shit. Tell Big Smoke he needs a cut.
No way I let that old fool in my head. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
Evet, şimdi pizzacıya girecek. Belki bilenleriniz vardır.
Looking too skinny, C J.
Adam bize pompalıyla kovalayacak.
I wanna get us something to eat.
Onu boş verin.
I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Neyse. Şöyle. Girelim. Çabuk hadi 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 hadi. Şimdi zorlamasın bizi. Neyse. Ryder da hırsızlık yapacak.
Steroids.
Gençler dediğim gibi lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Show some respect, dummy.
Vallahi kanalımız büyüsün iyice.
You want a pizza or what?
Şöyle şunu alalım. Full rack. Onu alalım bir. Hemen bir tane pizza, büyük pizza yiyelim.
Have a well-stacked day.
Yedikten sonra çıkalım ve Ryder yine yolunda maskesini takıp hırsızlığını yapacak. Hemen geçelim buraları. Çünkü hırsızlığı yapıyor.
This pizza parlor's no pushover.
Adam biliyor Ryder olduğunu. Çabuk hemen binmemiz lazım. Çünkü pompalıyla sıkıyor.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Gel canım. Geç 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 neyse. Bir türlü kurtulduk. Hemen geçelim.
Los Santos always playing the newest tracks
Hemen Ryder'ı bırakalım.
This is the music that put us on the world right now.
Gel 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 gel.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Evet arkadaşlar. Bu, bu videomuz bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım gençler. Arkadaşlar hoşça kalın.